Bugün elimizde gene bir elektrikli bisiklet bataryası var. Ee, bisikletimizin e, arızasını bulmak için içini açtık arkadaşlar. E, yalnız bisikletimizin bataryası çok güzel sarılmış. E, şöyle gösterelim. E, işçilik çok güzel. E, batarya kaliteli bir bataryaya benziyor. İşçiliğinden de anlaşılıyor zaten. E, kutup başlarında tamamıyla yalıtımlı malzemelerden döşemişler. Şimdi hücrelerimizi kontrol edeceğiz. E, tek tek e, voltajlarını ölçeceğiz. Arızayı tespit etmeye çalışacağız. Hadi gelin bakalım. Hücreleri tek tek ölçüyoruz arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Batarya kaliteli bir bataryaya benziyor. Paketleme şeklinden bile. E, hücrelerde ben arıza olacağını zannetmiyorum ama gene de bakacağız. dört on beş, dört on beş, dört on beş. Arkadaşlar gördünüz mü? E, voltaj düşmesi yok gördüğünüz gibi. dört on dört buçuk, dört on beş, dört on dört, dört on beş. Buradan da gördüğümüz gibi hücrelerde herhangi bir sorun yok. Bütün hücreler aşağı yukarı aynı voltaja sahip. E, muhtemelen e, bataryamızın doldur boşalt ömrü e, doldu. E, ondan dolayı az kilometre yapmaya başladı. Bataryamızı birazdan full şarja tutacağız. Daha sonra bir kapasite testine e, bağlayacağız. Bakalım e, ne kadar kapasite verecek. Hep beraber görelim. Kapasite testimiz sonlandı. dört nokta sekiz amper kapasite vermiş. Altta gördüğünüz gibi. Bataryamızın e, sağlıklı kapasitesi yedi nokta sekiz amper. E, bataryamız kullanıma bağlı yedi nokta sekizden dört nokta sekize düşmüş. E, bataryamızda herhangi bir arıza yok. Hücreleri gayet e, dengeli voltaja sahip. E, birazdan kapatacağız. Müşterimize iade edeceğiz.